Anason nedir? Pimpinella anisum L. Anason nedir? Anason, Doğu Akdeniz ve Batı Asya'da yaygın olarak görülen, sıcak ve orta nemli iklimden hoşlanan güzel kokulu bir bitkidir. Anason yağı nedir? Anason yağı, anason bitkisinden elde edilen saç ve cilt bakımında kullanılan uçucu bir yağdır. Anason yağının faydaları ve kullanım alanları şunlardır. Sütlü çikolata kaplama, cilt tonu düzenleyici, nezle, saç bakımı, sivilce tedavisi. Daha fazla bilgi için Tıbbi Aromatik Bitkiler isimli dijital kitapçığımızı inceleyiniz.